Sıradan şeyleri çok daha havalı hale getiren şey nedir? Elbette dikkat çekici bir renk. Doğru boyayı kullanarak gerçek bir sanat eseri yapabilirsin. Kim bilir, belki de resmin Mona Lisa kadar ünlü olur. En azından çok havalı bir laptop kılıfı yaparsın. Ressam beresini takmaya hazır mısın? Hmm. Hey, bu da ne? Buraya nasıl girdi ki? Bak. Ne kadar güzel bir geyik. Şuna bak Jennifer. Gerçekten çok güzel değil mi? Duruyor mu? Hadi işe koyulalım. Doğru çizgilerle başlamam gerek. Bu açılar çok karmaşık. Umutsuz vaka. Bana elle tutulur bir şey lazım. Buldum. Artık tam ölçüsünü alabilirim. Hemen dönerim. Nereye gidiyorsun? Aman bana ne? İyice yakınlaşayım. Aha, iyi görünüyor. İlginç. Artık ne yapacağımı biliyorum. Çizim tahtasına dönelim. Her zaman siyah boya ile başla. Ah, bu bitmiş. Ah, ne saçmalık. Ah! Jennifer, eserimi mahvettin. Şu an benim derdim o değil. Olamaz. Şunun haline bak. Sanırım en baştan başlayacağım. Tabii eğer bu teknikten faydalanmazsam. Bunun çok karanlık olduğunu mu düşünüyorsun? Birazdan öyle olmayacak. Boyayı doğrudan resme sür yeter. Şimdi bu katı kaldır. Sonra üzerindeki alanda çalış. İki renk tek renkten daima daha iyidir. Harika oldu değil mi? Şimdi esas aletleri kullanalım. Fırçayı kullanarak boyayı yukarıya doğru yay. Gördün mü? Harika bir etki yarattı. Neredeyse bitti. Fırçayı ağaçların üzerinden de geçir. Bir diş fırçası bile neler yapabiliyor. Tek ihtiyacı birkaç becerikli dokunuş. Harika. Şimdi buradaki ilk katı kaldır. İşte ormanda bir gece manzarası resmi yaptın. Ne kadar büyüleyici değil mi? Benimkine baksana. Onu nasıl yaptın? Eh, bu roundun galibi belli. Aferin Wendy. Fırça tekniğim üzerine çalışmalıyım. Daha sert darbeler. Hadi neyse. Ah! Peki. Ne güzel bir akşam değil mi? Hey bak, gerçek ressamlar. Selam. Gördüğüm en tatlı çift.
Tabii öyle vıcık vıcık şeyleri seviyorsan. Ah, seni çok seviyorum tatlım. Bu bana ilham verdi. Bu aşkı kağıda dökmek istiyorum. Ah işte. Bu konuda daha sıkıcı olabilirler miydi? İçimden geldiği gibi yapmayı tercih ediyorum. Boya öbeklerini tek tek yayıyorum. Böylece renkler karışmış oluyor. Çizgileri çekmek de eğlenceli oluyor. Rengi böyle yayıyorum. İşte noktalarla olan işim neredeyse bitti. Şimdi bir alüminyum folyoyu buruşturalım ve ıslak boyada izler bırakalım. Resme güzel bir doku veriyor. Ne demek istediğimi anladın mı? Sonra fırçayla ufak tefek düzeltmeleri yapıyorum. Bir manzara resmi güzel bir ağaç olmadan olur mu? Yalnız aşırıya kaçmamaya dikkat et. Biraz daha doku. Şuna bak, muhteşem görünmüyor mu? Ama hala yapmam gereken şeyler var. Renkleri karıştırmak keskinliği azaltacak. Hala biraz rötuş yapmak gerekiyor. Bak burada da aşıklar var. Ama bu resmin odak noktası onlar değil. Güzel. Şimdi biraz da yağmur ekleyeyim. Çünkü yağmur çok romantiktir. İşte. Yeterince romantik oldu mu? Benimki kesinlikle öyle. Seninki nasıl? Ah, daha iyi olabilirdi. Beğendin mi? Vay canına, bu resim müzeye asılmayı hak ediyor. Sahiden mi? Sanırım bu kazandığım anlamına geliyor. Bravo Jen. Buraya gel, lütfen. Sanırım bunu alabilirsiniz. Tatlışım, bu biziz. Ciao. Ah, sırada ne var? En azından bütün aletlerim hazır. Aha, öyle diyorsan. Evet. Ha? Bu da kim? Oo, aa, harika. Hadi yapalım. Bana aniden bir ilham geldi. Emoji şekillerle eğlenmek demektir. Bir yuvarlak çiziyorum. Aha! Biraz yardımın zararı olmaz. Yeni bir boya kutusu gibisi var mı? Hey, ne yapıyorsun? Hiç umursamıyorsun değil mi? Vay canına, inanılmazsın. Heh. Ha, bu değişik oldu. Bir dakika. Buna yeni bir tarz vereceğim. Gel bakalım sarı boya.
Mükemmel. İşte eğlence şimdi başlıyor. Hepsini doldur. Aa, şunların nasıl dolduğuna bak. Ne yaptığımı tahmin edebiliyor musun? Emoji değil miydi? Bu kesinlikle farklı. Hey Wendy. Aa, hiç sormayacaksın sandım. Bunu geçebilir mi bilmiyorum. Muhteşem oldu değil mi? Ah, keşke bunu ben düşünseydim. Ve hepsini çiçeklerden yapmışlardı. Delice değil mi? Evet. Hmm. Hmm. Ne haber hanımlar? Ha? Aa, sana da merhaba. Biz de tam çiçeklerden bahsediyorduk. Şahaneyim değil mi? Aa, kes şunu. Pekala, seni çizeceğiz. Ama neyle? Fırçalarım nereye gitti? Ben de birini almama bir şey demez herhalde. Yoksa der mi? Bu da bayağı güzelmiş. Güzel. Şimdi daha kalın bir çizgi çizelim. Hey Jennifer, o benim fırçam. Bu senin değil. Hayır. Bak bana ne yaptırdın. Sanırım biraz değişik bir şey kullanabilirim. Pekala, çok değişik bir şey. Önce şişenin tabanını boyaya bandırıyorum. Şimdi onu küçük çiçekler yapmak için kullanıyorum. Sence de çok kolay değil mi? Bir iki tane daha. Üstelik şekli de kusursuz. Sonra başka renklerle de deneyebilirsin. Gerçekten güzel görünmeye başladı. Gördün mü? Hiç fena değil. Bunu düzeltebileceğimi sanmıyorum. Aslında benimki bayağı iyi oldu. Bu haksızlık. <laughs> En azından elinden geleni yaptın. Bana mı? Ah, çok iyisin Jennifer. Ellerinde boya var. Bana daha sonra sarılırsın. Hey, orada neler oluyor öyle? Vay canına, bunu mu yapacağız? Bir, iki, üç. Vay, bununla ne yapmam gerekiyor? Aa, ihtiyacım olanı satın alabilirim. Ha? E bu da ne şimdi? Resim malzemesi olmadığı kesin. Bu şeyin içindeki de ne? Bir dakika, anladım. Torbaların ucunu kesiyorum. İçinden yavaş yavaş çıkıyor. Bir tane daha. Boya akışı başlasın.
Aa evet, şunlara bak. Şimdi yer çekimi işini yapacak. Seyretmek çok eğlenceli değil mi? Biraz beyaz boya ile güzel bir etki yaratabilirim. Serpiştir. Bu süper bir şey. Şuna bak. Bitti. Beğendin mi? Aa, çok tuhaf değil mi? Kesinlikle. Bir de şuna bak. Öyle dokulu olmasını nasıl sağladın? Yine kazandım. Tüm bu resim tüyolarını kullanmaya başlamak istiyor musun? Bu videoyu arkadaşlarınla paylaş ve işe koyul. Bunları seyrettin mi? Eğlenceyi kaçırmamak için kanalımıza abone ol.